Pardon, Deniz Akça burada mı oturuyor?
Kim arıyor? Bu Özgür Çevik değil mi ya?
Sen o pörtlek gözlü olansın değil mi lan? O parlak oğlanı ayrı döveceğim, seni ayrı döveceğim lan!
Profesyonel bir yardım falan mı alsak acaba?
Nasıl yani, dedektif mi tutalım diyorsun?
Burada da bir adam var. Yalnız yüzünde soru işareti var.
Evladım satılmıyor diyorum, niye anlamıyorsun?
Hani kıracaktın lan sen bunu?
Satılacak Yalçın abi, satılacak yani, daha dün bir, bugün iki yani.
Daha okulda ilk senen Aslı. Nerede olay orada sen.
Ya niye kimse inanmıyor bana? Çalışacağım diyorum.
Yeter ulan, yakıyorum limited şirketini be.
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
5000 euro.
Ha?